Fakültemizde bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulan Fen Bilgisi Öğretmenliği programı, kendini sürekli yenileyen ve mesleğinin gerektirdiği niteliklere sahip öğretmenler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Ulusal ve uluslararası köklü üniversitelerde eğitimlerini tamamlamış tecrübeli akademisyenlerden oluşan programımızda sekiz profesör, iki doçent, sekiz doktora öğretim üyesi ve iki araştırma görevlisi görev yapmaktadır. Aktif öğrenmeyi ilke edinen programımızda bir fizik, bir kimya, bir biyoloji ve bir fen eğitimi olmak üzere dört adet eğitim laboratuvarı, bir materyal geliştirme sınıfı ve bir sistem laboratuvarı öğrencilerimize hizmet vermektedir. Programımıza kayıtlı öğrenciler Erasmus programı kapsamında aralarında İspanya ve Polonya gibi ülkelerin de bulunduğu on bir ülkede kısa süreli eğitim alma imkanına sahiptirler. Üniversiteye giriş sınavında sayısal alandan yeterli puanı alan kişiler belirlenen kontenjanlar dahilinde programda öğrenci olmaya hak kazanırlar. Programımıza kayıt yaptıran öğrenciler sekiz dönem boyunca alan bilgisi, genel pedagoji, alan öğretimi ve staj derslerinden oluşan iki yüz yirmi sekiz saatlik programı tamamlayarak mezun olmaktadırlar. Belirli şartları sağlayan öğrenciler İlköğretim Matematik Öğretmenliği programında çift anadal yaparak çift diploma ile mezun olma imkanına sahiptirler. Ayrıca öğrencilerimiz öğretim üyeleri tarafından yürütülen çeşitli araştırma projelerinde görev alarak kişisel ve sosyal gelişimlerine katkı sağlayabilmekte ve TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz projeleriyle kendileri proje yürütücüsü olabilmektedirler. Programımızı başarıyla tamamlayan öğrenciler Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi ve özel ortaokullarda ya da etüt merkezlerinde fen bilimleri öğretmeni olarak çalışabilmekte, bunun yanı sıra fen bilgisi eğitimi bilim dalında yüksek lisans ve doktora yaparak akademik derece alabilmektedirler. Haydi şimdi PAÜ Fen Bilgisi Öğretmenliği ailesine sen de katıl.